Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımız birazdan Eyüpspor'la karşılaşacak. İki takımın kadroları belli oldu. Tabii Trabzonspor takımımızda yeni transfer Mustafa ve Zubkov oynuyor. Zubkov ilk transfer yapıldığında büyük ihtimalle 10 numarada değerlendirecek demiştik sizlere Şenol Hoca ve bu maçta da 10 numara değerlendiriyor. Nwakaeme, Visca, Zubkov. Bunu aslında sabah da konuşmuştuk. Akşam saatlerinde yeni gelişmeler yaşandı. Çift 10 numara gibi, çift 8 gibi Şammo, Zubkov yapar mı dendi ama bana çok mantıklı gelmediğini sizlere iletmiştim. Ve burada Şenol Hocamızın bir Ozan Tufan kararı var. O da bence kritik bir karardı. Ve Muhammed Şam'ı, Sikan'ı kenara koydu. Zubkov'u sahaya attı. Umut Güneş de başlamayı tercih etti 8 numarada. Hani Lustram, Ozan Tufan da yapabilirdi. Şu an baktığımızda ideal bir kadro. Hücum hattında Zubkov'u tercih etti. Zubkov 10 numara pozisyonunda da oynayabildiğini daha önce de söylemiştim. Zaman zaman Visca, Nwakaeme bence değişken bir oyun oynayacaklar. Trabzonspor takımımıza başarılar diliyorum. Kadroyu zaten şöyle yan tarafa bıraktım. Onun için tekrarlamayacağım. Burada beni sadece şaşırtan Arda Turan'ın kadrosu. Arda Turan Emre Mor'u oynatıyor, Yalçın Kayhan oynatıyor, Tayfur Bingöl oynatıyor ve orta sahada Melih var. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani Emre Akbaba'yı mesela kenara almış. Halil Akpınar'ı kenara almış geçtiğimiz haftadan. Dorukhan Toköz gene yedek kulübelerinde. Yeni giden bizden Umut Bozok yine yedek kulübesinde. Daha çok mücadele gücü yüksek oyunculardan almış. Onun için mücadele etmemiz gerekiyor. Arkaya hızlı hücum yapmayı planlıyor. Emre Mor'u almış. Daha hızlı bir oyuncu biliyorsunuz. Topla giden bir oyuncu. Eksik yakalanmamamız lazım. Hani Yalçın'ı sokması, Tayfur'u sokması işin içerisine bana birazcık daha mücadele gücü yüksek oyuncuları seçtiğini gösteriyor. Arkaya atılan toplara dikkat etmemiz lazım. Hani kağıt üzerinde yenmemiz lazım arkadaşlar. Net. Bakın eksikleri var Arda'nın da. Kağıt üzerinde yenmemiz lazım. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Hani duran toplar çok etkili olacaktır. Gerçekten çok heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Zubkov'un performansı, Mustafa'nın performansı. Mustafa iyi oynarsa, peki Mustafa iyi oynarsa Eren geldiğinde ne olacak? O da bizim için önemli olan detaylardan bir tanesi. Eren bundan sonra iyi oynaması lazım. Çünkü yerinde bir Mustafa Eskihellaç gibi bir alternatif oyuncu geldi. Pedro aynı şekilde. Mustafa çok iyi oynadığını düşünelim. Eren geldi. Pedro, Eren, Mustafa. Bu üçlü arasında döneceğiz. Bu şekilde zaten rekabet olduğu zaman oyuncunun performansı yukarıya taşır. Yok <coughs> pardon. Yoksa kötü, yani kötü oynadın, gene oynadın. Orta kesemiyorsun, gene oynuyorsun. Arkayı kaçırıyorsun, gene oynuyorsun. Hızlı bir video olsun. Şöyle bir kanalımıza yükleyelim. Maç öncesinde kısa bir değerlendirme olsun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Maçtan hemen sonra canlı yayın yapacağız. Şöyle kısa bir kadro değerlendirmesi yaptım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.